Yani sadece fiyat grafiğine bakan, o kocaman yeşil mumu gören birisi, bu manzaradan haberi olmayan kişi şöyle düşünebilir. Bitcoin amma da güzel yatırım almış, fiyat güzel yükselmiş ha diye. Ama halbuki durum böyle mi? Tabii ki değil. Şimdi arkadaşlar canlı piyasa verilerine, sıcak piyasa verilerine birazdan geçeceğiz. Ama öncelikle Bitcoin'in şöyle teknik görünümüne bir bakalım. Önemli seviyelerimizi tekrar hatırlayalım, not alalım. Bitcoin'de bir kırılım, kırılım olmasa da bir hareketlenme yaşanıyor. Gerçekten saat gibi tıkır tıkır çalışıyor. Dostlar şimdi vakit kaybetmeden hemen bir canlı piyasa verilerine bakalım. Ayrıca dün ilgimi çeken bir durumu daha paylaşayım sizinle. Evet dostlar, türev piyasa analiziyle devam edelim. Sevgili dostlar, otuz Ağustos iki bin yirmi üç kripto gününe hoş geldiniz. Dün Grayscale cephesinden gelen olumlu haberlerle yaşadığımız pump traderlarımızın yüzünü güldürdü. Yani en azından longta olanların veya terste kalanların yüzünü güldürdü diyelim. Peki Grayscale haberinin aslı astarı ne? Jackson Hole toplantısına piyasalar neden bir tepki vermedi? Dünden bu yana teknik analizde canlı sıcak piyasa verilerinde türev tarafta neler değişti ve benim beklentilerim ne? Hadi gelin hem verilere bakalım hem de birazcık sohbet edelim. Sevgili dostlar, CryptoMe'ye hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Evet dostlar, son videoda konuştuğumuz durumlar aynen yaşanıyor. Dün Grayscale haberiyle bir pump yaşadık ama aslına bakarsanız dünkü pump sadece Grayscale kaynaklı değil gibi görünüyor. Mesela geleneksel piyasalara yani S and P X'e baktığımızda S and P X'in düşen minör trendini kırdığını ve yukarı tepki aldığını görüyoruz. Aynı şekilde Nasdaq'ta yukarı yönlü tepki aldı ve Ocak ayından bu yana gelen yükselen trendini korumayı şimdilik başarmış gibi görünüyor. Ve bir diğeri de finansal piyasalarla negatif korelasyonda olduğunu bildiğimiz, yani yukarı yükselmesi Bitcoin ve emtialar için kötü bir durum olan dolar endeksi yani D X Y aşağı doğru bir dump yedi arkadaşlar. Şimdilik yükselen trendini aşağı doğru kırmış gibi görünse de hala Temmuz ayından bu yana gelen bir yükseliş dalgasının içerisinde. Bu da piyasalar üzerinde sallanan bir kılıç olarak durmaya devam ediyor. Ayrıca tahvillerin de yükselmesi piyasalar için pek hayra alamet durum değil biliyorsunuz. Daha önce tahvilleri belki saatlerce konuşmuşuzdur. Defalarca işleyiş mekanizmasını size anlatmıştım. İşte hem iki yıllık tahviller hem on yıllık tahviller hem de diğer vadeli tahviller gördüğünüz gibi ufak bir geri çekilme yaptı ve piyasaların yükselmesi için önünü açtı. Ama şöyle genel olarak baktığımızda tahvillerin de tıpkı D X Y gibi halen yükselen bir trend içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Yani bütün bunları arkası arkasına şunun için gösteriyorum arkadaşlar. Dünkü pump evet Bitcoin cephesinde Grayscale haberiyle fişeklenmiş gibi görünse de aslında bütün piyasalar, yani Grayscale davasıyla alakası olan olmayan bütün piyasalar bir pump yaptı ve Bitcoin de buna eşlik etti. Peki nedir bu Grayscale haberinin aslı astarı? Şimdi bunu konuşalım.
Dostlar, A B D mahkemesi S E C'in Grayscale Bitcoin Spot E T F başvurusunu uygunsuz bir şekilde reddettiğine karar verdi. Mahkeme heyeti yeniden yargılanma talebini kabul ederek komisyonun kararının, yani S E C'in kararının bozulmasına karar verdi. Bu, buradan ne anlıyoruz biz peki şimdi? Bu S E C'in Grayscale Spot Bitcoin E T F başvurusunu reddetmekle hatalı olduğunu ve tekrar incelemesi gerektiği anlamına geliyor. Yani sözün özü, Spot E T F onaylanmadı. Grayscale fonu Spot E T F olmadı. Zaten bunun kararını mahkeme neden versin ki? Bu S E C'in işi. Mahkeme sadece S E C'in başvurularını reddederken kullandığı argümanları geçersiz buldu. Yani mahkeme dedi ki sen bu Spot E T F'i reddederken böyle böyle gerekçeler sunmuşsun ama bu sunduğun gerekçeler yanlış dedi. Al bunu tekrar incele dedi. Tekrar karar ver dedi. Peki bu ne anlama geliyor? Yani S E C bundan sonra aynı bahaneyle red kararı veremeyecek demek oluyor. Artık başka bahaneler, başka gerekçeler bulması gerekecek anlayacağınız. Tabii S E C mahkemenin verdiği bu karara da itiraz edebilir. Hani bize de vardır ya, bir yerel mahkemenin hakkımızda vermiş olduğu kararın yanlış olduğunu düşünüyorsak eğer istinafa gideriz, Yargıtay'a gideriz, karara itiraz ederiz gibi gibi. Onun gibi yani. S E C de bu karara itiraz edebilir. Artık süreç nasıl gelişecekse beraber izleyip yaşayıp göreceğiz. Ama mahkemenin verdiği kararın Spot E T F onayı anlamına gelmediğini anlamamız gerekiyor. Yok öyle bir şey. Dostlar, S E C demişken şöyle bir S E C'in takvimine de bakmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi Eylül'ün birinde, ikisinde, dördünde filan S E C bu E T F'lerle ilgili kararlar açıklayacak. Muhtemelen bir sürü bahane bulup bu Spot E T F onaylarını biraz daha öteleyeceklerdir diye düşünüyorum. Sonuçta adamların ta iki bin yirmi dört yılının Mart ayına kadar süresi var. Adamlar bu süreyi sonuna kadar kullanır. Süreci de iki bin yirmi dört yılının Mart ayına kadar uzatırlar. Bildiğimiz S E C işte, ama ne olursa olsun bu tarihlerde volatilitede bir artış olabilir. Buna dikkat edin, haberiniz olsun. Sonra vay efendim nereden çıktı bu volatilite, kocaman mumların arasında kaldık filan demeyin. Evet dostlar, biliyorsunuz ardımızda Jackson Hole toplantısını bıraktık. Powell Jackson Hole'de ciddi şekilde şahin mesajlar verdi ama piyasalar Powell'ı pek tınlamış gibi görünmüyor tabii şimdilik. Ne dedi Powell? Şöyle bir göz atalım. Evet, ben de notlarıma bir bakayım. Evet. Tekrar faiz artırımı yapmak konusunda dikkatli ilerleyeceğiz demiş. FED uygun gördüğünde faizleri daha da arttırmaya hazır demiş. Bunu biliyoruz zaten. Daha düşük enflasyon elde etmek muhtemelen daha yumuşak iş gücü piyasalarını getirecektir demiş. İşsizlik verisine dikkat çekmiş, yani yükselebilir, hazır olun diyor adam. Evet, başka ne demiş? Pandemiye bağlı bozulmaların devam eden düzeltmesinin enflasyon üzerinde aşağı yönlü baskı yaratmaya devam etmesi beklenirken sıkılaşan para politikasının giderek daha büyük bir rol oynaması tahmin edilmektedir demiş. E, sıkılaşmanın gecikmeli etkilerini e, daha görülmedi diye kaç tane daha video yapayım ben? Sıkılaşmanın gecikmeli etkilerinin piyasalar üzerinde görülmesinin on iki ay ile on sekiz ay arası sürdüğünü daha önce defalarca ayrıntılı ayrıntılı analiz ettik burada birlikte. İşte Powell da şimdi aynı şeye dikkat çekmiş anlayacağınız. Evet, geçelim. Faiz oranlarındaki değişikliklerin ötesinde bankaların kredi standartlarını sıkılaştırdığı ve kredi büyümesini belirgin bir şekilde yavaşladığı görülmektedir demiş. Sürekli incelediğimiz bir veri, bankalardaki mevduat kaçışlarını ve bankaların kredi verirken istediği şartları sıkılaştırdığını, her önüne gelenin kredi alamadığını defalarca inceledik. Bu talebin kısılması ve enflasyonun düşmesi adına güzel bir gelişme tabii ki ama finansal piyasalar için de büyük bir risktir. Bunları artık CryptoMe izleyicileri ezbere biliyor. Onlarca videoda inceledik bunları. Neyse, bunu da geçiyorum. Bu tür koşullarda risk yönetimi düşünceleri son derece önemlidir. Gelecek toplantılarda verilerin büyüklüğünü ve gelişen görünümü ve riskleri değerlendireceğiz demiş. E, adam ağzıyla dikkatli olun, risk yönetiminizi yapın, sonra yok efendim benim haberim yoktu, yok efendim ben duymadım demeyin diyor. Peki Powell'ın da dikkat çektiği önümüzde bizi bekleyen muhtemelen bir sonraki FED toplantısına karar verirken dikkat edecekleri veriler neler? Şimdi bunlara bakalım hemen. Mesela yarın çekirdek P C E enflasyonu verisi gelecek. Piyasa beklentisi yıllık bazda yüzde dört nokta birden yüzde dört nokta ikiye yükseleceği yönünde dikkat edeceğimiz verilerden bir tanesi bu olacak. bir Eylül'de ise yani Cuma günü ise tarım dışı istihdam verisi gelecek öncelikle. yüz seksen yedi binden yüz yetmiş bine düşeceği, yani istihdamda geçen aya göre daha az artış olacağı şeklinde bir beklenti var. Hemen arkasından da I S M P M I verisi açıklanacak. Beklenti kırk altı nokta dörtten kırk yedi nokta sıfıra yükseleceği yönünde olsa da bu verinin ellinin altına gelmesi üretimde daralma olduğunun, talepte düşme olduğunun anlamıdır arkadaşlar. Kitabi bilgi olarak da üç dönem üst üste ellinin altına gelmesi resesyon belirtisidir. Maşallah aylardır ellinin altına gelmeye devam ediyor. Yani P M I'lerde bir daralma olduğunu artık, e, çok ama çok net görebiliyoruz. Çok ama çok bariz. Evet, talebin azalması ve enflasyonun düşmesi için olumlu bir durum ama aynı zamanda da resesyona giden bir yol. Neyse arkadaşlar, biz şimdi evimizin içine yani Bitcoin'e dönelim ve kendi evimizin içinde neler oluyor bir buna bakalım. Şimdi son videoda ne konuşmuştuk arkadaşlar? Demiştim ki piyasalar eğer düşecekse bu şekilde dümdüz aşağı doğru giderek düşmez. Piyasalar eğer düşecekse, bakın burası önemli. Eğer düşecekse diyorum. Bu şekilde lokal dipler ve lokal tepeler yapa yapa düşer. Eğer bir hamle yapacaksanız yirmi beş yirmi altı bine kadar düşmüş olan bu fiyat, fiyatta fada kapılıp yani korkuya kapılıp bir işlem yapmayın. Bu lokal yükseliş, tepki yükselişi bir şekilde gelir. Bu yükselişi bekleyin diye konuşmuştuk.
Hatta aynı zamanda türev piyasayı da incelemiştik. Birazdan yine detaylı şekilde son durumunu inceleyeceğiz. Türev piyasa verilerine göre de bir lokal dibi bulduğumuzun çok ama çok belli olduğunu detaylı detaylı konuşmuştuk. Beklentimin de önce bir tepki yükselişi, bir lokal tepe yapması, ondan sonra da yirmi beş K'daki bu iğneyi test etmesi olduğunu size anlatmıştım. İşte orada bahsettiğim bu tepki yükselişi de bu lokal tepede gelmiş oldu. Hayırlı olsun. Şimdi arkadaşlar canlı piyasa verilerine, sıcak piyasa verilerine birazdan geçeceğiz. Ama öncelikle Bitcoin'in şöyle teknik görünümüne bir bakalım. Önemli seviyelerimizi tekrar hatırlayalım, not alalım. Bu seviyeleri belirlerken birçok veriden destek alıyorum arkadaşlar. Mesela on-chain'deki realizasyon hacim profilinden, likidite haritalarındaki yoğun likidite bölgelerinden ve teknik analizdeki destek direnç kuralları gibi birçok veriyi birleştirip o şekilde belirliyorum. Yani öyle sadece çizgiye çizerek destek direnç belirlemiyorum dostlar, haberiniz olsun. Evet, gördüğünüz gibi şu an üzerimizdeki ilk direncimiz yirmi sekiz bin beş yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz aralığı ki zaten grafikte pembe renkli olarak gördüğünüz ve benim için çok önemli olan yüz on bir günlük hareketli ortalamada hemen hemen bu civarlardan geçiyor. Benim videoyu yaptığım an itibariyle yüz on bir günlük hareketli ortalama yirmi sekiz bin üç yüz elli civarında ki zaten fiyat dünkü pumpla yirmi sekiz bin iki yüz civarına kadar geldi. yüz on bir günlük hareketli ortalamaya tam temas etmese de hemen hemen aynı bölgede takıldı şimdilik. Aynı şekilde iki önemli hareketli ortalamamız daha vardı biliyorsunuz. iki yüz günlük hareketli ortalama ve iki yüz haftalık hareketli ortalama. Ekranda mavi renkli olan iki yüz günlük hareketli ortalama. Onun da gösterdiği seviye yirmi yedi bin beş yüz. Ekranda iki yüz haftalık hareketli ortalama yok şu anda ama iki yüz haftalık hareketli ortalama da iki yüz günlük ortalamayla birebir aynı yerde. O da yirmi yedi bin beş yüz civarında. İşte bu seviyeler hareketli ortalamalar olarak önemli seviyelerimiz arkadaşlar. Bunlara çok dikkat etmeliyiz. Fiyat üzerinde ise destek, fiyat bunların altındaysa da direnç olarak çalışmaları beklenir. Aynı şekilde seviye desteklerimize baktığımızda da altımızda ilk olarak yirmi altı bin beş yüz yirmi yedi bin aralığındaki ara desteğimiz var ki burası bu bölge on-chain'deki realizasyon hacim profilinden de bildiğimiz önemli bir seviye, hatırlıyorsunuzdur. Onun da altında yirmi beş bin majör desteğimiz, ana desteğimiz var. yirmi beş binin altı zaten apayrı bir dünya. O bölge komple ayrı bir analiz gerektiren bölge. yirmi beş binin üzerinde olduğumuz müddetçe kısa vadede bir tehlike yok ama benim orta vadeli beklentilerimi zaten biliyorsunuz. Tekrar tekrar aynı şeyleri anlatmaya gerek yok ama kısa vadede yirmi beş binin üzerinde olduğumuz, yirmi beş binin üzerinde tutunduğumuz müddetçe bir tehlike olmadığı çok ama çok bariz. Bakın şöyle genel bakalım. Grafiği birazcık daha uzaklaştırayım ve daha uzaktan bakalım. Evet, gördüğünüz gibi yirmi beş binin oldukça kuvvetli bir destek olduğu artık herkesin malumu. Benim beklentim bu daha önce konuşmuş olduğumuz ve beklentimiz olan bu lokal tepeyi de yapıp arkamızda bıraktıktan sonra bir şekilde yirmi beş K'nın tekrar geri geleceği ve test edileceği yönünde.
Ha olur olmaz, gelir gelmez bilinmez. Hiçbirimiz kahin veya falcı veya geleceği bilen kişiler değiliz ama birazdan canlı sıcak piyasa verilerine geçtiğimizde bunu neden beklediğimin altını dolduracağım. Sebeplerini söyleyeceğim. Bundan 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 dolayı bu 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 sebeplerle ben böyle bekliyorum. Gerisi artık kader kısmet diyeceğim. Ama önce size volatilite endeksindeki son durumları göstermek istiyorum. Dostlar, bu verinin nasıl yorumlandığını zaten yıllardır anlatırım da son olarak, yani taze olarak on dokuz Ağustos tarihli Bitcoin'de kırılım geldi. Peki şimdi ne yapmalıyız isimli videomda dakika üç nokta elliden yaklaşık sekiz dokuza kadar, yani bir beş dakika kadar ince ince anlatmıştım. Nasıl yorumlamanız gerektiği konusunda da birçok tüyo vermiştim, hatta oradan izleyebilirsiniz. Şimdi aynı şeyleri her videoda baştan anlatmayayım. Dostlar, gördüğünüz gibi bu veri, bu endeks saat gibi çalışıyor. Bakın yirmi sekiz Ağustos'ta Telegram'a şu şekilde bir mesaj atmışım. Burada size volatilite endeksinin sektiği yerleri, yani yatay konsolidasyonun bitip Bitcoin'in hareketlenebileceği bölgeleri görsellerle göstermiş, altına da şöyle yazmışım. İlk görsel büyük manzara, ikinci görsel yakından çekim. Volatilite endeksi sizin de gördüğünüz gibi ara desteğe indi. Grafiğe çizdiğim yuvarlakları dikkatli inceleyin. Volatilite buradan da sekebiliyor. Yani volatilite artabiliyor. Görseller şu şekildeydi. Burada uzaktan çekim yapıp manzarayı yuvarlaklarla tarif etmiştim. Bu görselde de daha yakından alıp göstermiştim. İşte şimdi güncel haline baktığımız zaman görebiliyor musunuz? Volatilite endeksi tam olarak destek seviyesine inince piyasaya bir haber sürülüyor ve bu endeks destekten tepki alıp yukarı fırlıyor. Bitcoin'de bir kırılım, kırılım olmasa da bir hareketlenme yaşanıyor. Gerçekten saat gibi tıkır tıkır çalışıyor. Bu haberlerin patlama anı, zamanlaması gerçekten çok manidar. Geçtiğimiz yıllarda daha önceki birçok kırılımı yakalarken de bu veri benim çok işime yaramıştı. Sanki gizli bir el tam da bu noktaları bekliyor ve haberleri öyle piyasaya sürüyor gibi. Şaka şaka, tabii ki yok öyle bir şey, komplocuda hiç gerek yok. Ama temel taraftaki gelişmelerle buradaki teknik taraftaki yapılar birbirinin müthiş bahanesi oluyor arkadaşlar. Birbirini destekliyor. Bu grafiği mutlaka siz de TradingView'ınızda bulundurun, takip edin. Dostlar, şimdi vakit kaybetmeden hemen bir canlı piyasa verilerine bakalım. Mesela Maker likidite seviyelerimize başlayalım. Arkadaşlar, burada manzara gayet açık ve net aslında, bir yoruma bile gerek yok. Ama bu kırılım, yani otuz bin civarından yirmi beş yirmi altı bine düştüğümüzden bu yana belki de on defa ne konuştuk? Israrla ne dedim ben? Fiyatın üzerinde kocaman bir boşluk var. Eğer güzel bir haber gelirse, mesela dün gelen Grayscale haberi bunun bir örneğiydi. Azıcık bir taker alanına, yani öyle aman aman bir likidite girişi olmadan, öyle aman aman bir para girişi olmadan fiyat bu boşlukta abartılı derecede pumplayabilir diye defalarca konuşmadık mı? Telegram'da da gün aşırı yazdım bunu zaten. Hatta söylemekten artık dilimde tüy bitmişti. İşte şimdi de bu boşlukta pumplayan bir fiyat gördük arkadaşlar. Yani sadece fiyat grafiğine bakan, o kocaman yeşil mumu gören birisi, bu manzaradan haberi olmayan kişi şöyle düşünebilir.
Bitcoin amma da güzel yatırım almış, fiyat güzel yükselmiş ha diye. Ama halbuki durum böyle mi? Tabii ki değil. Hatta gelin şimdi hemen taker likidite akışına bakalım. Bakın burada fiyatın ta otuz bin civarından yirmi beş bin yirmi altı bin civarına kadar olan dump'ını görüyorsunuz. Bu dump olurken çıkan likidite işte bu kadar. Burada da fiyatın yirmi altı bin civarından kabaca yirmi sekiz bin iki yüz civarına kadar olan pump'ını görüyorsunuz. Bu pumpa sebep olan likidite girişi ise sadece bu kadar arkadaşlar. Kendi gözünüzle görüyorsunuz. Dump'ta çıkan likidite bu kadar ama fiyat bu dump'ı, bu kaybı geri alırken, yani en azından yarısını geri alırken diyelim, bu yükselişin altında yatan likidite girişi de sadece bu kadar. Şimdi bu altı dolu dolu yatırım alarak yaşanmış bir yükseliş mi, yoksa size hep anlattığım gibi şuradaki boşluk bölgede fiyatın özgürce savrulması mı? Tabii ki likiditesiz ortamda boşlukta pump yapması sadece. Ha bu pump devam edemez mi? Pekala edebilir. Gördüğünüz gibi benim videoyu yaptığım an itibariyle öyle aman aman bir satış yok. Bu sebeple gelecek ufak bir alımla fiyat bir miktar daha köpürebilir. Fiyatın yoluna bir bakalım tekrardan, yolunda engel var mı diye. Evet, gördüğünüz gibi otuz bine kadar öyle aman aman bir engel yok, yolu boş. Şurada yirmi sekiz bin beş yüz civarlarında ufak bir engeli var. Zaten bu seviyeyi teknik analizde de konuşmuştuk biraz önce. Buradan çok önemli hareketli ortalamalar geçiyordu. Ayrıca burası zaten teknik analizde de ayrı bir, e, seviye direnciydi. Tam yirmi sekiz bin beş yüz civarlarında ufak bir engelimiz var yani sözün özü. Ama onu es geçersek, şöyle daha genel bakarsak fiyatın yolu otuz bine kadar açık arkadaşlar. Bu sebeple eğer köpürmeye devam etmek isterse taker likidite akışı otuz bine kadar gidebilir. Şu manzara buna izin veriyor. Ama burada dikkat çekmek ve sizi uyarmak istediğim noktayı sanırım anladınız. Eğer fiyat otuz bine kadar giderse bunun boşluk bir bölgede bir köpürme olduğunu, buradan da gördüğünüz gibi öyle aman aman bir likidite girişiyle gerçekleşmediğini unutmayın. Demek istediğim buydu yani. Yoksa otuz bine kadar hayatta gidemez falan diye bir iddiam yok. Böyle bir iddiayı zaten kimse söyleyemez. Ayrıca dün ilgimi çeken bir durumu daha paylaşayım sizinle. Bizim mor ve kahverengi balinalarımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Dün Grayscale haberi gelmeden bir beş altı saat önce kadar çok tatlı insider hareketler yaptılar kendileri. Şuna bakar mısınız? Sanki kardiyologların çektiği E K G'ler vardır ya hani, tıpkı onlar gibi. Belli ki içeriden önceden haber almışlar. Neyse dostlar, şimdi buraya kadar baktıklarım spot piyasa verileriydi. Şimdi hızlıca türev piyasa verilerine bakalım. Ama öncesinde çok kısaca Fed'in sistemdeki likiditesi ve S and P X fiyatı arasındaki makası da size hatırlatmak istiyorum. Sadece beş on saniye, çok değil. Evet, burada bildiğiniz gibi kırmızı olan Fed'in, A B D Merkez Bankası'nın sistemdeki likiditesi. Turuncu olansa S and P X yani piyasalar. Gördüğünüz gibi Fed'in likiditesi ile S and P X arasındaki decoupling, ayrışma, makas olduğu gibi devam ediyor. Buna aylardır dikkat çekiyorum zaten. Sonunda bir global yatırım şirketi de, yani B O F A, yani Bank of America'da nihayet bu durumu görmüş ve son yayınladığı global araştırmalar raporunda da bu duruma dikkat çekmiş.
Günaydın BOFA, ne diyelim artık? Tabii benim baktığım sadece Fed'in sistemdeki likiditesi. BOFA ise G üç ülkelerini toplu olarak alıp göstermiş. Yani A B D, Avrupa ve Japonya merkez bankalarının likiditesini hepsini bir alıp öyle göstermiş. Evet dostlar, türev piyasa analiziyle devam edelim. Dostlar, burada son videoda size long likidasyonun tamamlandığını ve türev piyasa verisi olarak, yani piyasaya türev taraftan baktığımızda lokal dibi bulduğumuzu çok açık ve net şekilde görüldüğünü anlatmıştım. Yalnız burada bazı arkadaşlar bunu yanlış anlamışlar. Bakın, lokal dibi diyorum. Lokal kelimesini kullanıyorum. Kelimelere dikkat edin lütfen. Size uzun vadede dibi bulduk veya bulmadık demiyorum. Diyorum ki lokal dip. Yani bu kırılımda ulaşacağımız dip. Bu hareketin, bu dump hareketinin dibi, lokal dip. Burada bazı arkadaşlar Twitter'dan falan saydırmışlar bana, sağ olsunlar. Hani uzun vadede resesyon bekliyordun, şimdi de dibi bulduk mu diyorsun falan diye. Artık neresiyle okuyor, neresiyle dinliyorsa, okuduğunu anlamaktan, dinlediğini anlamaktan acizse, kelimelere, kullandığım piyasa terimlerine dikkat etmiyorsa buna benim yapabilecek bir şeyim yok maalesef. Bu artık onların sorunu. Neyse, son videoda burada sizinle şimdilik lokal dibi bulduğumuzu çok açık ve net şekilde gördüğümüzü, sebeplerini uzun uzun konuşmuş, analiz etmiştik. Şimdi ise son durumlara bakalım. Evet dostlar, Grayscale haberinden önce piyasada yedi nokta yetmiş beş milyar dolarlık pozisyon açıkmış. Haberden sonra da bu açık pozisyonlar sekiz nokta seksen beş milyar dolara kadar çıkmış. Yani kabaca bir milyar dolarlık pozisyon açılmış. Burada şu yanlış anlaşılmasın. Bu bir milyar dolar kavramsal büyüklük arkadaşlar. Yani kaldıraçlandırıldıktan sonra elde edilen değer bir milyar dolar. Marjin, yani traderların yatırdığı ana para bir milyar dolar değil. Bu marjinlerin kaldıraç büyüklüğüyle çarpıldıktan sonra oluşan değer bir milyar dolar. Neyse, daha sonra bu bir milyar dolarlık artıştan yaklaşık beş yüz milyon dolarlık poz geri kapatılmış. Yani kısaca şu anda Grayscale haberinin öncesine göre net olarak beş yüz milyon dolarlık bir pozisyon artışıyla bekliyoruz. Hani önceki videolarda net şekilde lokal dibi bulduk diyordum ya, şimdi de içinde bulunduğumuz son duruma baktığımızda türev piyasa verileri bize bir belirsizlik gösteriyor. Çünkü nötr bir durum var arkadaşlar. Mesela fonlama oranlarına bakın, bir short bir long ama genel olarak sıfır çizgisi civarında dolaşıyor. Open Interest'e bakarsanız da arada derede takılıyor. Likidasyonlar deseniz son günlerde öyle aman aman bir likidasyon yok. Pek bir sinyal vermiyor bize yani. Yani burası kısa vadeli olarak nötr durumda. Ama bakın size ben biraz daha genel resim göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu Open Interest verisine yirmi yedi Haziran'dan bu yana belki de on defa dikkat çektim. Hatta tabiri caizse resmen hem videolarda hem de Twitter'da hem de Telegram'da başınızın etini yedim.
Dedim ki bu open interest son bir buçuk yıldır ne zaman şu mor banda gelse, yani kabaca on buçuk milyar on bir milyar dolar seviyesine gelse burada reset yiyor dedim. Bitcoin türev tarafta on buçuk milyar on bir milyar dolardan daha fazla ilgi alamıyor. Bu ilginin üzerine çıkamıyor. Alıp alabildiği ilgi bir buçuk yıldır bu kadar. Ha, bu ilgi bir gün artmayacak mı? Bu mor kutunun üzerine çıkmayacak mı? Elbet çıkacak ama bu boğa sezonunda olacak. Retail FOMO safhası geldiği zaman olacak. Yani piyasanın yükseldiğini duyan bakkalı, berberi, manavı elindeki yüz dolarla beş yüz dolarla piyasaya karınca sürüsü gibi daldığında gelecek. O beş yüz dolarlarla bin dolarlarla toplamda milyarlarca dolarlık bir likidite getirdiğinde bu mor kutu kırılacak. Ama işte siz de kendiniz görüyorsunuz, Bitcoin şu anda bu seviyeyi, bu ilgi seviyesinin üzerine çıkamıyor. Buraya ne zaman gelse reseti yiyor. Boğa sezonunda olmadığımızın belki de onlarca ispatından birisi de bu zaten. Bitcoin'in türev tarafta toplayabildiği ilgi hala ayı sezonu aralığında. Neyse, aynı şekilde altta da altı buçuk milyar dolar seviyesi çok önemli arkadaşlar. Bitcoin ayı sezonunda da olsa topladığı ilgi altı buçuk milyar dolardan daha aşağıya düşmüyor. Bu ilgiden daha azını kaybetmiyor. E bu da mükemmel bir destek seviyesi oluşturuyor bize. Müthiş bir piyasa sentimenti verisi. Hatta bakın J P Morgan analistlerinden birisi geçen gün ne demiş? Türev piyasada open interest verisini incelemiş. Yani tam da benim size burada sürekli analizini yaptım. Bu veriyi anlatmış. Neyse, kabaca demiş ki Bitcoin'deki open interest resetlendi. Long likidasyonları tamamlandı. Bitcoin buradan daha aşağıya düşemez. Burası dip demiş. Evet, yanlış değil. Burası lokal dip olacak diye biz de konuştuk zaten bunu. Katılıyorum. Ama benim J P Morgan analistine itirazım şu. Her şey türev piyasa verisi mi? D X Y yükseliyor, tahviller yükseliyor, işsizlik verisi pik attı mı atacak mı diye herkes diken üzerinde. FED hala sıkılaşmaya devam edeceğiz diyor. Çin'de ortalık yangın yeri. FED hala likidite çekiyor. Sıkılaşmanın gecikmeli etkileri hala tam anlamıyla sahaya yansımış değil. Tahvil getiri eğrileri diplerde ve yukarı yönelmek üzere. Son gelen manşet enflasyon yükseliş yönlü olmuş. Çekirdek enflasyon düşmüyor. P C E'lerde beklenti artış olacağı yönünde ve bunun gibi daha onlarca şey sayabilirim size. E soruyorum, sadece türev piyasa verisine bakıp da burası dip daha da düşmez demek ne kadar doğru? Evet dostlarım, daha bakacak onlarca veri var biliyorum. Mesela likidite seviyelerine baktık ama likidasyon seviyelerine bakmadık. On-chain'e bakmadık. Türev piyasada opsiyonların verilerine bakmadık. Sadece futures ve perp kontratların verisine baktık. Ama dediğim gibi bakacak veriler bitmez. Onlarca var. Yoksa video sabaha kadar sürer zaten, bitiremeyiz. Onları da artık Telegram'a kalsın diyelim. Telegram'dan anlık verileri sürekli güncellemeye çalışıyorum. Şu, şu birkaç gündür sadece e, cenazem olduğu için e, pek vakit ayıramadım biliyorsunuz. Ama e, onun dışında her şey yolunda. E, Telegram'dan anlık verileri sürekli güncellemeye devam edeceğim.
Bu sebeple hadi bugünlük bu kadar diyelim. Hepinize bol kazançlı ama en önemlisi sevdiklerinizle birlikte sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoş kalın, hoşça kalın.